Hepinize merhaba arkadaşlar. Paguk T V'ye hoş geldiniz. Ben İsmihan. Bugün Süleyman Demirel'in Doğu Kampüsü'ndeyiz. Buradaki arkadaşlarımıza yıkık nedir ve kime denir diye soracağız. Hadi başlayalım. İsminizi öğrenebilir miyim?
Merve.
Demet.
Ben de İsmihan. Ee, sizce yıkık nedir ve kime denir?
Modu düşük olan, hani böyle yaşama isteği olmayan kişilere denebilir.
Tamam.
Evet, ben de Merve'ye katılıyorum.
Evet, şu an kalabalık bir masa gördüm. O tarafa doğru gidiyorum. İsminizi öğrenebilir miyim?
Zeynep sizin?
İsmihan. Evet.
İsmihan Hanım.
Sizce yıkık nedir ve kime denir?
Yıkık. Yani <laughs> ben katılıyorum.
Sizden de duyabilir miyim lütfen?
Ee, genel olarak e, yani te- maddesel düşünecek olursak bir şeyin kolonlarını alırsanız orada bir harabe olur. Yıkık deyince benim aklıma ilk o geliyor ama
Çok böyle resmi bir açıklama <laughs> oldu. Bunu beklemiyordum.
genel olarak işte aynı fikirdeyiz. Türk gençliği dedi arkadaş.
Sizce yıkık nedir ve kime denir?
Yıkık nedir ve kime denir? Böyle hayattan sürekli darbeler yemiş kişiye denir bence.
Ona denir.
Sizce yıkık mı kendisi?
İki gündür değilim ya.
İki gündür değil, evet.
İki gündür değilim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere. Evet, şu anda nereye doğru yürüdüğümü bilmiyorum. Ve <gasps> düşüyordum. Şu an G S F'ye giriş yapıyorum.
Cana denir.
Başka bir fikriniz var mı?
Final dönemlerine denir.
Bitik adama denir.
Efendim?
Bitik adama denir.
Bitik adam. Burada bitik bir adam var mı?
Cebimde üç T L kalmış. O da olabilir.
Bana değil.
Yıkık böyle bir şey. <laughs> Bu arkadaşa deniliyor.
Siz yıkık olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Yani çok değil. Bile- bilemiyorum. Olabilir bir tık.
Peki niye yıkıksınız?
Ya çok da değilim, ben bilmiyorum dedim.
Hayır şimdi ruhen, manen, bedenen insan kendini en kötü hissettiği zaman da tamamen bir yıkık profili veriyor.
Aa, evet, yıkığım ben şu anda.
Bakın oluştu. Az önce yoktu mesela. Bu şekilde bence.
Yıkık bize denir. <laughs> Yatay geçiş yapıp çoğu dersten e, mahrum kalan öğrencilere denir. <laughs>
Hangi bölümü okuyorsunuz?
İngiliz Dili ve Edebiyatı.
Zor mu?
Yani bölüm aslında seven öğrenci için kolay aslında ama biz yatay geçişli olduğumuz için bayağı bir zorluk çektik. O yüzden bu dönem bizim için yıkık bir dönem oldu.
Siz de mi yıkık olduğunuzu düşünüyorsunuz?
Evet, aynı durumdayız biz ikimiz. <laughs> Ben de şey İngiliz Dili Edebiyatı okuyorum. Biz yatay geçişle geldik ve vize dönemine kadar hazırlık okuttular bizde. Yani o yüzden biz hiçbir derse giremedik.
İlk önce bir tane prensesimiz var, onunla başlamak istiyorum. Sizce yıkık nedir ve kime denir?
Yık.
<laughs>
Tam olarak biz bence. <laughs> Evet, bize denebilir. Yıkık yani dağılmış olabilir, dağılmış insanlar, üzgün, mutsuz ya da hevessiz insanlar. Biz yani ya.
Peki siz neden yıkıksınız?
Biz çok yorgunuz, paramız yok.
Şu an sadece bir yedi sekiz tane röportaj yaptım. Kimsenin parası yok. Bence üzülmeyin.
Hiç kimsenin parası yok. Ülke olarak çok yıkığız.
Siz yıkık mısınız peki?
Ben yıkık değilim. Param yok ama yıkık değilim.
Yıkılmadım, ayaktayım.
Yıkılmadık ama ayakta da değiliz yani.
Bana göre yıkık e, hayali olmayan biri yıkıktır benim için yani. Hani parayla alakalı bir şey değil bence.
Ben tam bir yıkığım ya. Beni çok yıktılar.
Neden yıktılar sizi?
Kalbimi çok kırdılar zamanında.
Kim? Kim yaptı? Buradan ona seslenelim.
Kötü insanlar. Bu dünya iyi kalpler için bir cehennem aynen. Çok yıkıldım ben.
Çok teşekkür ederim röportaj için. Size de sorabilir miyim?
Tabii.
Sizce yıkık nedir ve kime denir?
Buna. Benim uzaktan yakından alakam olmaz. Ama bu yıkık.
Yıkık ee, bilmiyorum valla. Ben çok
Peki bu tarafa sorayım.
Yıkık ee, aslında fazla söze gerek yok. Yani şu an ete kemiğe bürünmüş şekilde karşınızda yıkık.
Peki neden yıkıksınız?
Akademik bir başarım yok. Hayata dair tutunacak bir dalım yok. Aile hayatım berbat. Para yok. Pul yok. Hiçbir şey yok.
Tamam.
<laughs> Duygularım darmadağın. Aşk hayatım berbat.
Buradan birilerine seslenmek ister misiniz?
<laughs> Evet, öncelikle baba. Bana biraz daha para fazla göndermen lazım. Çünkü kızlar parasız erkeğe maalesef bakmıyor. Tamam mı? Abi ülkede her şey para olmuş yani.
En son ne aldınız? Ne kadar verdiniz? Yani önceki fiyatı neydi?
Abi en son...
Konu çok yanlış yerlere gitti şu an ama.
En son galiba sigara aldım. on sekiz lira verdiğim sigaraya. Aynı gün içinde tekrar yirmi iki lira verdim.
yirmi iki lira verdiniz.
dört lira zamlı verdim yani. Bir de çok sigara içiyorum. Aya vurunca daha çok para yapıyor.
Şimdiden geçmiş olsun diyorum o zaman.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Sizin bir fikriniz var mı?
Ne hakkında?
Yıkık konusunda.
Yok.
Yok mu? Siz de mi arkadaşınızın yıkık olduğunu düşünüyorsunuz?
Ben komple e, Türk insanının mental açıdan yıkık olduğunu düşünüyorum. Ekonomik açıdan yıkık olduğunu düşünüyorum. E, diğer açılardan da yıkık olduğumuzu düşünüyorum ama hepsini saymama gerek yok. O yüzden e, yıkık kelimesini kullanmamaya dikkat ediyorum.
Neden?
Çünkü bence çok iyi bir kelime değil yani. İyi şeyler hatırlatmıyor bana. O yüzden çok kullanmıyorum. Ee, daha çok arkadaşıma ismiyle hitap etmeyi tercih ediyorum. <laughs> Yıkık demiyorum. <laughs> Yusuf diyorum ben yıkık kelimesi yerine. Başka da bir şey yok, teşekkür ederim. Ben e, arkadaşlarımla beraber muzun kilosunun artmasından da müzdaripiz.
Muzun kilosu önceden ne kadardı?
Muzun kilosu biz dört lira beş liraya alıyorduk.
Bilmiyorum.
Şu an en ucuz Migros'ta dokuz lira. Evet, biz bizim dolarla işimiz yok. Biz maaşımızı dolarla almıyoruz ama muzla işimiz var.
Maaşınız var mı?
Maaşımız yok. Bursumuz da yok, kredimiz var. Ee, bana sekiz yüz elli T L kredi vereceklerine seksen beş kilo muz versinler. <laughs> Ben muz istiyorum.
Muza çok bir düşkünlüğünüz var anladığım kadarıyla.
Ben arkadaşımı e, şurayı çekerseniz. Evet. Atakan
Bizzat maymun.
<laughs> üç bin kelime konuşabiliyor, ateş yakabiliyor, yemek yapabiliyor. <laughs> Tersine evrim diye bir teorim var. Darwin'in karşısına geçeceğim. Bulabilirsem. <laughs> E, tersine evrimde insanlıktan maymunluğa dönüşümüzü açıklıyorum. Türkiye'de bu çok hızlı ilerleyen bir süreç. E, yurt dışında, Avrupa'da yirmi yıl geriden geliyor bizden. E, bu konuda Türkiye çok ileride.
O zaman buradan şunu diyebilir miyiz? Buradan yetkililere sesleniyoruz. Lütfen muzun kilosunu düşürün.
Buradan yetkililere sesleniyoruz. Lütfen tropik meyvelere daha fazla önem verin. E, ülke batmaya...
Ben arkadaşıma maymun haklarını savunduğu için teşekkür ediyorum.
yüz tutmuş durumda.
Şey, muz haklarını savunduğu için teşekkür ediyorum. Bir maymundan maymuna gitme yöneliminde olan insan olarak yani bizim haklarımızı çok hor görüyorlar.
Evet.
Yani muz çok pahalı. Maymunları unutmayın. Ayıp yani ya. Ayıp yani ya. Bunu maymunca da diyebilirim. Dedim de benim maymun kardeşlerim çok iyi anlayacaktır. Ama lütfen bizi duyun ya.
Kameraya bakarak, kameraya bakarak ver bana muz.
Lütfen bizi duyun artık ya.
Ver bana muz der misin kameraya bakarak?
Aa! Ama mikrofonumu kırdınız.
Evet arkadaşlar. Bana muz, muz, muz. Çok e, kusura bakmayın.
<laughs>
Gerçekten kaç muz ediyor?
Güzel bir soru. Yıkık.
Düşünme payımız var mı?
Evet, tabii ki. Siz yıkık mısınız?
Hayır değilim. Hayır değilim. Sen yıkık mısın? Değilim. <laughs> Gayet iyiyiz. Hani hayatımızda böyle bir kavramı bulundurmadığımız için hani cevabını da şu an veremiyorum.
O zaman çok şanslısınız.
Efendim?
Hayalleri sürekli düşmüş kimse.
Kime denir? Bu gruba denir.
Peki neden yıkıksınız?
Ödevlerden dolayı.
Hangi bölüm?
Ee, geleneksel Türk sanatları.
Zor mu?
Yoğun. Yani yoğun değil mi?
Siz de aynı fikirde misiniz? Yıkık mısınız?
Aynen.
Tükenmişlik sendromu yaşıyoruz.
Finalleri yakın.
Her vatandaşa yıkık diyebiliriz bence bu arada.
Bence de diyebiliriz.
Kesinlikle istisnasız öğrenci, çalışan, ev hanımı ayırmadan herkese yıkık diyebiliriz.
Hayattan bezenlere denir.
Siz hayattan bezdiniz mi?
Hala ayaktayım.
Biz bence. Yani üzül, üzgün için üzgünlük, depresyonda olan insana denir herhalde ya.
Siz neden yıkıksınız peki?
Final haftası ya ondan. <laughs> Final haftasından dolayı yıkız şu anda.
Şimdiden başarılar diliyorum. Siz?
Aynı şekilde sınavlara hazırlanmaktan.
O zaman şimdiden kolay gelsin, başarılar.
Yıkık mı?
Evet.
<laughs> Ben eski jenerasyonum ama.
<laughs> Hiç önemli değil.
Kötü durumda olan bir insan için kullanılırdır.
Peki siz yıkık mısınız?
Allah'a çok şükür yıkık değilim.
Ne güzel.
Yıkık final haftası öğrenciye denir. Yani ee, en kısa tanımlayabileceğim bu şekilde.
Peki siz yıkık mısınız?
Doğduğumdan beri.
Evet arkadaşlar, şimdi Süleyman Demirel Üniversitesi'nin Süleyman amcasına gidiyorum. Acaba bu konu hakkında o ne düşünüyor? Merhaba. Bir şey sorabilir miyim?
Üç şey sor.
Tamam. Sizce yıkık nedir ve kime denir?
Yıkık.
Evet.
Yani şimdi önce yıkık yapılan bir şeyin yıkılmasına denir bir. İkincisi e, canlı türü diyorsan artık yaşlanmış yıkılmak üzere olanı der üç. E, dördüncüsü bitkisel anlamda da canlıların hepsi olarak yani yıkılmak üzere. Tükenmişliğin bir önüdür.
Ee, yıkık nedir? Hayatta hiçbir gayesi olmayan, hiçbir amacı, uğru olmayan bir insana yıkık denir bence.
Başka bir fikriniz var mı?
Başka. Toplumdan soyutlanmış insanlara, kültürel anlamda hiçbir şekilde bir fikri olmayan insanlara bence yıkık denir.
Bir yıkık örneği verebilir misiniz?
Örneğe verebilirim. <laughs> Bizim şu an az önceki yaptığımız sunum herhalde yıkıklık örneğiydi.
Ee, <laughs> şey, C V diyor. Ee, yani hayal kırıklığı yaşayan falan olabilir. İstediği hiçbir şey olmayan. Ee, onun dışında planladığı hiçbir şey yolunda gitmeyen, şanssız, kendini yıkılmış hisseden <laughs> olabilir yani.
Peki siz neden yıkıksınız?
Söylediklerin hepsi gerçekleşiyor.
Evet. Aynı şekilde katılıyorum. Ne bileyim, şanssızım. İstediğim bir şeyler olmuyor. Genel o yüzden yıkık hissediyorum.
Hayatta size başarılar diliyorum. <laughs> Sizin ayrı bir düşünceniz var mı? Siz neden yıkıksınız?
Hayallerim yüzünden. Çünkü hepsi yıkıldı.
Kim tar- <laughs> Kim tarafından yıkıldı? Buradan ona seslenelim.
Ee, Silivri.
Sizce Şanışer'e benziyorsa bir beğeni gelir mi videomuza? Ya da yorumlara benziyor mu?
Ha, söyleyemem şu an, sesim çok kötü. Ama ses kayıtlarım var.
Sadece görüntü olarak alalım mı?
Göndereyim size, mail alayım göndereyim size.
Olur.
Tamam.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Teşekkürler.
Yıkık tam olarak bana denir bence.
Peki neden yıkıksınız?
Ekonomi, hayat şartları, öğrencilik, gelecek kaygısı vesaire diyelim.
Sizce yıkık nedir ve kime denir?
Yıkık.
Evet.
Hayattan umudunu kesmiş insana denir. Bence öyle.
Peki siz yıkık mısınız?
Duruma göre değişiyor.
<laughs> Şu an?
Şu an öyleyim.
Peki sizce nedir?
Yıkık. Ümidi, umudu kalmamış insana.
Çalma. Çaldım ben.
Sen de mi Özür dilerim.
Benden çaldım.
<laughs> Yok, o zaman başka bir cevap veremeyeceğim. Özür dilerim.
Sizin bir fikriniz Çok teşekkür ederim.
Ben de onlara katılıyorum.
Çok sağ olun.
Yıkık kime denir? <laughs> Yıkık bana denir. Aynen. Benim hayatımı anlatırsak yıkık benden oluşan bir bütündür.
Peki neden yıkıksınız?
Yani hem dersler konusunda hem aşk hayatı konusunda. <laughs>
Buradan seslenmek istediğiniz biri var mı?
Yok maalesef.
<laughs> O da Paguk'ta. Burada feci dedikodular var.
Yıkık biz yani işte öğrenciler yıkıktır. Yani sonuçta ya para yok. Dersler bayağı zor. Bu kadar.
Hangi bölümü okuyorsunuz?
Şey, e, işte tasarım. Görsel.
Efendim?
Görsel iletişim.
Tasarım. Tasarım ama tasarım okuyoruz arkadaşlar. Öyle.
Bölümün ismi bile zormuş. Buradan bunu anlıyoruz. <laughs> Şimdiden kolay gelsin diyorum.
Bana denir.
Peki neden yıkıksınız?
Hayır, neden? Allah.
Kötü bir gece geçirdik.
Uykusuzluk. Sevgilimden de ayrıyım zaten şu an. O yüzden yıkığım.
Buradan ona seslenmek ister misiniz?
Onu çok seviyorum.
<laughs> Geri dön, bu kızı üzme.
Hayır, ayrıyız derken mesafe olarak ayrıyız.
Tamam, o zaman o da seni çok seviyormuş. <laughs> Ne diyeceğimi bilemedim. Sizce size mi denilir?
Bana denir. Evet, tipimden anlaşıldığı üzere bana denir.
Peki neden?
Em, bazen istediğin şekilde gitmiyor. <laughs> Günün ya da hayatın. O şekilde. O yüzden.
Isparta'da olmak yeterli bir sebep bence.
Okul. Okuldan dolayı ya da işte uyuyamamaktan dolayı falan.
Ve kime denir? Gerçekten bir Ama ben olabilir.
Çok teşekkürler.
Gerçekten.
Evet, şu anda bir yıkık gördüğümü düşünüyorum. Sizce bu arkadaşımız yıkık mı? Yıkık mısın? Özür dilerim, rahatsız ettim. Görüşürüz.
Bize denir. <laughs> Yıkık kime denir? Hayalleri sönmüş insanlara denebilir yani.
Sizin hayalleriniz mi söndü o zaman?
Evet, olabilir.
Bize. Bize.
Siz neden yıkıksınız?
Hazırlık öğrencilerine. Her gün Hazırlık, İngiliz Edebiyatı.
Hangi bölüm? Şimdiden kolay gelsin diyorum.
Tükenmişliktir bence. Tükenmiş insanlara denilir.
Başka?
Bu kadar.
Peki bir yıkık örneği verebilir misiniz?
Arkadaşım.
O tarafa alalım.
Tamamen bu.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Sağ olun. Sizce yıkık nedir ve kime denir?
Yıkık Emre neye denir ben de tam olarak bilmiyorum ama sosyal medyadan ilerleyecek olursak daha pasif takılan vesaire olabilir herhalde.
Kendi fikriniz olarak fikir yürütsek sizce kime denir?
Yıkık neye denir? Biraz düşünme vaktimiz var.
Tabii ki.
Fifteen minutes later.
Yıkık neye denir? Özgüvensiz, ee, egosuz. Egosuz da toplum içerisinde anlaşıldığı ego şekilde değil. Ego kişinin kendi benliği de olur ya bir nevi.
Hı hı.
Benliksiz, cesaretsiz, başkalarının himayesi altında hareket eden, toplumsal karar verebilen kişiye denir herhalde.
Peki bir yıkık örneği verseniz kimi veya neyi verirdiniz?
<laughs> Hayır, seni vermeyeceğim. Neyi verirdim? Ya ben bu toplumun yüzde doksan dokuzunu yıkık olarak örnek verebilirim.
Ben de.
Çünkü herkesin fikri herkese ilerliyor. Gerek dini, gerek siyasi, gerek takım şu bu. Yani doksan dokuz desek olur yani, değil mi? O bir şey.
Evet, olur.
Yıkık nedir ve kime denir? Herhalde hayallerini gerçekleştiremeyen ya da bir hırsları azmi olan ama bunu bir türlü gerçekleştiremeyen aptal arkadaşlarımıza denir herhalde yani.
Peki yıkığa bir örnek verecek olsaydınız neyi veya kimi verirdiniz?
Neyi veya kimi? Yani Türk insanlarına örnek verebiliriz şu an olduğumuz halden dolayı herhalde. Hepimiz yıkığız aslında, değil miyiz?
Öyleyiz.
Yani
Gerçekten doğru. <laughs> Çok teşekkür ederim.
ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sizce yıkık nedir ve kime denir?
Yıkık kişilerde mi yoksa normal e, yapılarda mı?
İkisi de. Hepsini söyleyebilirsiniz.
E, yıkık bence kişilerde uzun süre olumsuz sonuçları almış, e, çevresinden e, genelde olumsuz sonuçlanmış insanlara denir. E, yapılarda da tahrip görmüş yapılara denir.
Yıkık şu anda bu arkadaşımıza deniyor ya. Şu anki duruma taşları
Size mi deniliyor? Sizce neden yıkıksınız?
Yeniliyor.
Çok özür dilerim, biraz bozmuş olabilirim.
Yok, önemli değil.
<laughs> Kaç kaç acaba? Çok mu kaybettiniz?
Ya, vezirimizi yedi.
<laughs> O zaman ben oyunuzu bölmüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Hmm, şu an S D Ü öğrencilerine denilebilir bence. Çünkü final haftasındayız. Mutsuz insan.
Sizce mutsuz insana yıkık deniliyor.
Evet.
Siz yıkık mısınız?
Şu an haftaya tam yıkık olurum büyük ihtimalle ama şu an değilim.
Vallahi
Size dendiğini söylediler.
aynen doğrudur.
<laughs>
Doğru demişler. Kim dediyse doğru söylemiş. Yıkık bana denir.
Yıkamazlar. Yok öyle bir şey. Kapat benim kardeşimi kimse yıkamaz. Açılın kolonya getirdim.
Vallahi yıkık şu zamanda öğrencilere
Aa.
Çok teşekkür ederim.
denir yani. Başka kimseye denmez şu an. Benim aklıma bir tek öğrenciler geliyor şu anda. Yani hiç de yıkık değil.
Neden öğrenciler peki?
Yani
Hayalleri yok. Umutları yok. Her şey elinden alınmış. Hayat zor. Yaşamak daha zor.
para yok.
Finaller daha da zor.
Aynen öyle.
Yani o yüzden öğrenciye denilir.
Yani altı dersin altısından kalmış biri olarak.
Doğru. Aynen.
O zaman size yıkıksınız diyebiliriz.
Hayır canım, bizi kimse yıkamaz diyebiliriz.
Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Paguk T V'yi takip etmeyi, abone olmayı, beğenmeyi ve çanı açmayı unutmayın. Bugün Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencilerinin yıkık nedir ve kime denir hakkındaki düşüncelerini öğrendik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.